Dünyada giderek artan yaşlılık ciddi bir problem haline geliyor hepimiz için.
65 yaşında her 10 kişiden birinin beyninde farkında olsa da olmasa da bu sorun başlıyor. O zaman bu bir toplumsal problem. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde bugün itibarıyla toplam nüfusun %10.7'si 65 yaşından büyük.
Konut girişleri zemin kaymayan malzeme ile kaplanmalı. Merdiven yerine girişlerde rampalar kullanılabilir.
Anılara, Mersin'in belleğine ve Alzheimer olmamış tüm beyinlere açalım bu sergiyi.